Arkadaşlar, bugün sizle bir volkanik patlama yapacağız. Hadi başlayalım. Önce malzemeleri sayacağız. Bundan var, bir tane çubuk var, suyumuz var, bulaşık deterjanımız, karbonat,
Karbonat, gıda boyası.
gıda boyası ve sirke.
Evet.
İlk önce şunu koyuyoruz.
Neyle başlıyoruz?
Su.
Suyla.
Suyun hepsini döküyoruz.
Sonra bulaşık deterjanı koyacağız ama önce bulaşık deterjanı ve gıda boyasını karıştır bence.
Evet. Elim kızım, gıda boyası elime döküldü arkadaşlar.
Dök dök biraz daha iyice kırmızı olsun. Karıştır bakalım önce. Yeterli mi sence? Sen karar ver. Olmuş bence. Hadi dök bakalım.
Arkadaşlar şimdi bu kırmızı oldu. Bulaşık deterjanımızı döküyoruz. Sonra bu karbonatımızı da
Evet, karbonatımızı döküyoruz. Hepsini dök. Hı hı.
şimdi içine atacağız. Karıştıracağız. Bunu birazdan
Hı hı.
karıştıralım.
Tamam ama şöyle. Tamam, güzelce karıştır bakalım. Yanardağımızı nasıl yaptık onu da anlat bu sırada.
Yanardağımızı çamurdan yaptık arkadaşlar.
Çamuru nasıl oluşturduk?
Yeterli mi?
Yeterli. Çamuru da suyla toprağı karıştırarak oluşturduk değil mi? Aha, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi hazır mısınız? Patlamaya başlıyoruz.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar yanardağımız çok güzel oldu.
Wow.
Patlamamıza bakın arkadaşlar.
Aradan boşluk açsaydık da biraz daha güzel olsun. Arkadaşlar bir parça çamur dökülüyor. Volkanımız kırılacak herhalde arkadaşlar. Videomuz bitti. Yarınki videomu merak ediyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.